Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, sizlere yine şahane bir model çıkarttım. İki sırada tamamlanıyor. Gerçekten hem gösterişli hem de çok güzel, kibar, zarif bir model oldu. Umarım sizler de beğenir ve yaparsınız. Modelimin yapılışına geçmeden önce küçük bir hatırlatmayla devam edelim. Kanalıma hala abone değilseniz videomun hemen sağ alt köşesinde abone ol yazısına basarak ücretsiz bir şekilde hepiniz abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Beğeni ve yorumlarınızda da bana destek olursanız çok mutlu olurum. Hemen modelimizin yapılışına da geçelim. Yine tek renk kullandım hanımlar. Yazmamın renk kodu yok. Kaşmir üzerine çıkarttım. Kaşmirlerde renk kodu olmuyor. Ama e, yazmanın rengine göre ipini o şekilde ayarlayabilirsiniz. Hemen şöyle göstereyim. Altın Başak yüz doksan yedi numara birebir yazmamla aynı hanımlar. Tabi siz istediğiniz yazma üzerinde de yapabilirsiniz. Benimki tamamen model amaçlı. Bir de mavi kum boncuk kullandım. Gördüğünüz gibi ipime biraz dizdim. Siz daha fazla yapacaksanız iki üç dal boncuk ipinize dizebilirsiniz hanımlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde ipe dizili halinde on iki şeklinde hanımlar. on iki tane oluyor. Bu şekilde kum boncuk aldım. Tığım yirmi bir numara. Altı battısında üç zincir çekerek yaptım. Tabi siz bu tığ battısını iki zincirle de yapabilirsiniz hanımlar. Ben daha önceden tığ battısını yaptığım için bu yazma üzerinde modelimi çıkartmak istedim. Hemen modelimize de geçelim. Modelimde gördüğünüz gibi bu şekilde yine çok güzel, böyle kibar, zarif bir model oldu. Şöyle gerçekten bayıldım hanımlar. Çok zarif oluyor görüntüsü. Şöyle boncuklar da çok güzel yakıştı. Hemen modelimizin yapılışına en baştan başlayıp yapalım hanımlar. Ben modelimi bu şekilde bu kadar çıkarttım sizler için. Hemen en başından başlayıp yapalım.
İlmeğimi ilmeğimi yaptım. Herhangi bir tığ battısının içinden tığ battısının içinden girdim. Sıkı bir şekilde hanımlar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığımı iki kez doladım. bir, ikinci tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. En başında da söylemiştim, tığ battınızı isterseniz iki zincirle de yapabilirsiniz diye. Bunu söylememin amacı, ben ikinci tığ battısına battım. Bu üç zincirli olduğu için siz de üçüncü tığ battısına batıp modelinizi o şekilde devam ettirebilirsiniz hanımlar. bir, iki, üç, dört zincir. Modelimize tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. dört zincirimi bir sık iğne ile kapattım ve devamında iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne yaptıktan sonra hemen sıradaki tığ battısına geçişimi yaptım. İlk başlangıç kısmımızda bu şekilde. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim yine. Tığımı iki kez doladım. Bir tığ batısı atlıyorum. İkinciden girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Buraya bir zincir. Hemen buraya altı tane boncuğumu alacağım. altı boncuğumu aldım, sabitledim. Çok fazla sıkmıyorum hanımlar. Çünkü üst kısmını gideceğimiz için çok sıkı yapmayın, yoksa üst kısmında zorluk çekebilirsiniz. Şimdi alttaki trabzandan bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğnesi yaptım. Bu sefer bunu dibindeki tığ battısından sabitliyorum. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş zincir, tığımı iki kez doladım. İkinci tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir, trabzan tepesinden kapatıp devam ediyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi bunu sıradaki tığ battısından kapatıyorum. Dibinden değil hanımlar. Şu şekilde ben üç zincirle tığladığım için bu birinci sıramı bu şekilde ayarlamak zorunda kaldım. Ama siz dediğim gibi iki zincirle tığlama yaparsanız hepsini üçüncü tığ battısına batıp devam edebilirsiniz. Tekrar dönelim. iki, üç, dört, beş zincir. Tığımı iki kez doladım. bir, ikinci tığ battısına önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Bir zincir. Yine buraya altı tane boncuğumu alıyorum. Boncuğumu sabitledim. Çok fazla sıkmadan hemen alttaki trabzandan bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sık iğne yaptım. Bunu dibindeki tığ battısından kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir doladım. bir, ikinci tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, iki. Pardon hanımlar, buraya bir kere dolamışım. İki defa dolayıp önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir. Trabzan tepesinden kapatıp iki, üç, dört, beş ve altı. Bunu da sıradaki tığ battısından bir sık iğne ile sabitliyorum. Modelimiz hemen şöyle göstereyim. Böyle bir tane boncuğumuzu koyuyoruz. Arada bir tane koymadan böyle zincirle devam ediyoruz hanımlar. Birinci sıramız bu şekilde. Hemen üst kısmına geçmek istiyorum. Bu kadar yeterli. Hemen ipimizi keselim. Şimdi üst kısmında yine ilmeğimi ilmeğimi yaptım. Gördüğünüz gibi hemen ilk baştaki dört zincirlik yuvanın içinden ilmeğimi sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir. Tığımı bir defa doladım. üç bir tarafta, üç de bir tarafta kalacak şekilde hemen boncuklarımı ortalayıp önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir. Trabzan tepesinden kapattım. Bir doladım. Yine aynı yerden önce bir, sonra iki, iki çıktım.
bir, iki, üç, dört zincir, trabzan tepesinden kapattım. Bir doladım. Yine aynı yerden girdim. üç defa da trabzanımı oluşturdum. bir, iki, üç, dört zincir, trabzan tepesinden kapattım. Böyle üçlü kiprikli bir trabzan yaptıktan sonra iki zincir çektim. üç boncuğumu aldım, kapattım. bir, iki zincir çektim. Tığımı bir defa doladım. Yine aynı yerden girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir, trabzan tepesinden kapattım. Bir doladım. Yine aynı yerden girdim. üç defa da çıktım. bir, iki, üç, dört zincir, trabzan tepesinden kapattım. Bir doladım. Yine aynı yerden girerek üç defa da çıktım. bir, iki, üç, dört zincir, trabzan tepesinden tekrar kapattım. Şöyle bir, iki, üç, dört zincir, hemen ortadaki dört zincirlik yuvadan girdim. Burayı kapattım. bir, iki, üç, dört zincir, bir doladım. Diğer boncukların arasından girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç, üç, dört zincir, trabzan tepesinden kapattım. Bir doladım. Yine aynı yerden girerek üç defa da trabzanımı oluşturdum. bir, iki, üç, dört zincir, trabzan tepesinden kapattım. Bir doladım. Yine aynı yerden üç defa da çıktım. dört zincir, trabzan tepesinden kapattım. iki zincir, üç boncuğumu aldım. Üçgen şeklinde kapattım. bir, iki zincir, bir doladım. Yine aynı boncuklarımın ortasından girdim. üç defa da çıktım. bir, iki, üç, dört zincir, trabzan tepesinden kapattım. Yine iki tane daha buraya trabzan yapıyorum.
Bir doladım. Son trabzamda oluşturdum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Trabzan tepesinden kapattım. bir, iki, üç, dört zincir ve buradaki dört zincirlik yuvanın içinden girdim.
Anne.
Burayı kapattım.
Tamam.
Buradaki yerden de burayı tutturduktan sonra hanımlar, modelinizi hemen şöyle göstereyim. Modelimiz bu şekilde ortaya çıkıyor. Ben bu kadar yaptıktan sonra e, modelimin marullanıp
Özür dilerim. Yanlış da.
modelimizin hanımlar marullanıp marullanmadığını anlamak için bu şekilde ben modelimi çıkarttım. Ben bu aradaki zincirli yeri dört zincir çektim hanımlar. Siz tabi elinizin sıklığıyla ya da boluyla alakalı olabilir. Siz de üç ya da beşli çekebilirsiniz. Dediğim gibi elinizin sıklığıyla o zaman belli olur. Benim modelim tam dört zincirle daha iyi oldu. Bu şekilde. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Bir başka modelde, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.